Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vaka sayısına göre okullardaki son değerlendirme yapacağız ve okullar ile ilgili yaşanan gelişmeleri aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü vakaya göre okullardaki son değerlendirmeye bakarsak toplamda bugün 416.000 kişiye test yapıldı ve 72.500 kişiye vaka tanısı kondu. 181 kişiden de üzen haber geldi. Baktığımızda durum hala kritik. Hatta eskisine göre daha da kritik olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü baktığımızda üzen haber sayısında ciddi bir yükseliş oldu. Eğer ki üzen haber sayısı bu şekilde yükselmeye devam ederse önümüzdeki günlerde bu da hastanelerin dolu olduğu anlamına geliyor. Özellikle şu anda okulların kapatılmama nedeni veya uzaktan eğitime geçilmeme nedeni hastanelerdeki doluluk oranları. Hastanelerdeki doluluk oranları düşük olduğundan dolayı hem yasaklar gelmiyor hem de okullar kapatılmıyor. Ancak üzen haber sayısı artarsa hastanelerin dolduğu anlamına geliyor ki üzen haber sayısı artmaya başladı. Önümüzdeki süreçte daha da artabilir ve arttıkça hastanelerdeki doluluk oranı artıyor ve oran arttıkça okulların kapatılma ihtimali yükseliyor veya okullara yeni tedbirlerin gelme ihtimali daha da yükseliyor. Sizlere bunu açıklayalım çünkü gerçekten önemli bir aslında etken bu. Baktığımızda Milli Eğitim Bakanı Özer bugün yarı yıl tatiliyle alakalı yaptığı açıklamada ikinci dönem için 7 Şubat'ta başlanacağını belirtti. Ancak tabii ki bilim kurulu üyelerinin yaptığı açıklamalara bakarsak sömestr tatilinde yani bu 15 günlük tatilde vaka sayısının pik yapacağı yeni bir dalga yaşanacağı söyleniyor. Tabii ki yeni dalga yaşanması demek hastanelerde doluluk oranlarının da artması anlamına geliyor. O nedenle çok kritik bir dönemdeyiz şu anda diyebiliriz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.